Herkese merhabalar, ben Yusuf Haktan. Bugün sizlerle birlikte e, tekrar dışarıdayız ama bu sefer arkadaşım Eren Oral var. Onun da bir kanalı var. E, onu da açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ve e, şimdi sizlere altı tane yavru kedi göstereceğim. Bir de e, benim en çok sevdiğim bir tane <laughs> şey var. Kedi var. Hemen onu gösterelim. Pis, pis, pis. Gel. Bak, kameraya salla. Aa, bu ne? Bu ne?
Kedi.
Arkadaşlar bu da yavruları. Hemen kaçtılar. Senin söylemek istediğin var mı Eren?
<laughs> Kanalıma abone ol.
<laughs> Tamam arkadaşlar, kanalına abone olun gerçekten. Videoları da çok güzel. Oyun videoları çekiyor. Şöyle göstereyim.
Ne?
Gel gel. Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar altı tane. Şu an beş tane yavru var. Bir tanesi içeride. Kedi maması yiyorlar. Dur biraz daha yem verelim de.
Zor yeter.
<laughs> Arkadaşlar yine bu yemi kullanıyorum. Önceki videomda da hemen şöyle dökelim. Kavga etmeyin.
Ana aç.
Buyurun yiyin bakalım. Arkadaşlar benim verdiğim yemde de ciğer eti var. Selam söyle bakayım. Hadi abone olun de. Abone ol de. Abone ol de. <laughs> Arkadaşlar bu kedinin de ismini Pontiş koydum. Öyle işte, burada da yavruları var.
Dört tane var burada.
İkisi e, şeyde içeride.
Annelere bir şey yapıyor mu? Ne yapıyorsunuz abi?
Ay, yavru kediye bak. O zaman videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşım Eren Oral'a da abone olmayı unutmayın. Kanalını açıklamaya koyacağım. Görüşmek üzere. Bay bay. <laughs> Tiplere bak, tiplere. Allah. Hadi git yavrularına, git yavrularına. Hadi gel. Pişt, pişt, pişt. Anneniz burada. Ay. Aa, onun gözünde bir şey olmuş. Miau. Tam altı tane yavru kedi. <laughs> Şşt.